Tam da yolun. Gel. Ya gelsene. Alişan.
Ben burada oturabilir miyim?
Gel. Ben de zaten kimsenin umursamadığı bir işle uğraşıyordum. Ne haber, nasılsın?
İyi.
Annen ne yapıyor?
Konuşurken çok bağırıyor.
<laughs> Benim de dikkatimi çekti bu ev. Rahatsız mı ediyor seni?
Yani biraz ediyor.
Kaçıncı sınıfa gidiyordun sen?
3.
Haksızlık. Yüze gitmen lazım sen. Kaç gündür okula gitmiyorsun sen?
Bilmem.
Azem benim.
Gel.
Alişan, nereye gittin bana söylemeden? Ben de nerede diye korktum. Affedersin, rahatsız etmedi ya canım.
Aslında rahatsız etti biraz.
Niye, ne yaptı ki?
Alişan değil. Alişan'ın okula gidemiyor olması rahatsız etti.
Yarın götüreceğim.
İyi olur.
Hadi, hadi gel gidelim. Hocamız çalışıyor belli ki.
Bana masal anlat.
Masal mı?
Ya geçen gece bir şeyler uydurdum, o da hoşuna gitti.
Bir kere daha uydur.
<laughs> Şey mi? Altı başlı ejderha.
8 baş ejderha.
Ha, <laughs> sekiz başlı. Sekiz başlı ama her başı bir bilgin. Bir tanesi Einstein, bir tanesi neydi öbürü?
Thomas Edison.
Thomas Edison bir de. Edison da değil.
Edison.
Bunların da ağzından bir şeyler çıkıyor ama fikirler işte. Edison'dan ampul yanıyor. <laughs>
Oh. <laughs> Hadi. Hocamızı böyle çok rahatsız edemeyiz. Hadi.
Görüşürüz Albert.
Görüşürüz.
Çok sağ ol.